Geçtiğimiz haftalarda tatile giren okulların ardından üç aylık bir dinlenme sürecine giren öğrenciler Bodrum'da çeşitli aktivitelerle sosyal yaşamını sürdürüyor. Hem yazın tadını çıkarıyor hem de yeni arkadaşlar edinerek güzel bir tatil geçiriyor. İçmeler Mahallesi'nde bulunan Bodrum Belediyesi Bodrumspor Yelken Şubesi antrenörleri tarafından Bodrumlu ve yaz tatillerini Bodrum'da geçiren öğrenciler için verilen kurslarda yeni yelkencilere denizi sevdirerek temel deniz bilgileri de öğretiliyor. Yelkende dünya birincisi çıkaran, ulusal ve uluslararası birçok şampiyonadan önemli başarılar elde eden Bodrumspor Yelken Şubesi tarafından verilen kurslara katılan öğrenciler yelkenle tanışmanın heyecanını yaşıyor.
Ben, benim adım Deniz. Deniz'i çok seviyorum yüzmeyi. Yelkene onun için geldim.
İlk defa galiba yaptın değil mi Optimist?
Evet.
Nasıl, duygularını alabilir miyiz?
Duygularım çok güzeldi. Çok surat, süratli gidiyordum. Bu çok eğlenceli. Arabada gibiydi. Ama daha fazla su geliyordu.
Kursa katılan öğrenciler kursa verilen aralarda birbirleriyle oyunlar oynayıp denize girerek eğlenip serinlemeyi de ihmal etmedi. Bodrum Belediyesi Bodrumspor Yelken Şube antrenörlerinden Volkan Acele ise Bodrum'dan yeni başarılı sporcular çıkartmak için yaz kurslarına başladıklarını belirtti.
Kurslarımız hafta içi beş gün, sabah saat dokuzdan öğlen saat bir buçuğa kadar sürüyor. Şu an yaklaşık kırk sporcumuz var. Bunlardan beş tanesi lazer, otuz beş tanesi optimist. Denizi sevdirmeyi, temel denizci bilgilerini öğretmeyi, yelken camiasına yeni sporcular kazandırmak için çalışıyoruz.
Verilen kurslarda yelkenciliğin temeli, yelkencilik ve üst düzey yelkencilik kademelerinde başarılı olan sporcuların kurs sonundaki genel değerlendirmeleri ve fiziksel özellikleri dikkate alınarak Bodrumspor Kulübü Yelken Şubesi yarış takımına dahil olma hakkını kazanacağını belirten Volkan Acele, yaz boyunca toplam dört dönem yelken kursu gerçekleştireceklerini söyledi.
Mesela bakın, mesela bu tekneye baktığımızda rüzgar nereden esiyor?
Çöp.
Göster bakalım elinizle.
Şu taraf, bu taraftan.
Herkes eline göstersin.
Bu taraf, bu taraf.
Rüzgar burası.